Dere kenarında çuval içinde bulunduğu bilgisi ulaştı tarafımıza.
Çuval içinde.
Ayağındaki terlikleri de bulmuşlardı. Bu
Bunu Nevzat tek başına öldürmüştür.
Diyarbakır Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve sekiz Eylül'de Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran'ın ölümüne ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan, aralarında Narin Güran'ın annesi, babası, ağabeyleri, amcaları ve tutuklanan amcası Salim Güran'ın eşinin de bulunduğu yirmi iki şüphelinin jandarmadaki işlemleri tamamlandı. Şüpheliler daha sonra adliyeye sevk edildi. Narin'in annesi, babası ve bir amcasının da aralarında bulunduğu dokuz kişinin savcılık sorgusunun ardından tutuklanma talebiyle sulh ceza sorgu hakimliğine sevk edildiği kaydedildi. Anne ve baba suçlamaları reddetti. Bu süreçte dün yaşananları kısaca sizin için özetlemek istedik. Narin'in kuzeni ifade değiştirdi. Diyarbakır'da soruşturma sürerken can sıkıcı gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Narin'in kuzeni B G'nin ifadesini değiştirmesiyle sürecin iyiden iyiye karışacağı endişe yarattı. İlk ifadede on yedi kırkta kendilerine geldiğini söyleyen Narin'in kuzeni, sonrasında amcasının zorla söylettiğini söyledi. Son ifadesinde ise on dörtte Narin'in yanlarına geldiğini söyledi. Çelişkili ifadeler bununla da bitmiyor. Narin Güran'ın cesedini dereye gizlemesi için amcası Salim Güran'ın iki yüz bin lira para teklif ettiğini belirten şüphelilerden sıvacı Nevzat Bahtiyar, jandarmadaki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı birinci Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği'nde çocuğu iştirak halinde kasten öldürme suçundan tutuklandı. Tavşantepe'de sıvacılık yapan Nevzat Bahtiyar, küçük kızın cansız bedenini dere yatağına gömdüğünü itiraf etmişti. Devamında tutuklanan Bahtiyar, farklı sorgularda çelişkili ifadeler verdi. İlk olarak kendisine iki yüz bin T L teklif edildiğini söyleyen Bahtiyar, sonrasında ölümle tehdit edildiğini söyledi. Bu sebeple de cansız bedeni almak zorunda kaldığını ekledi. Devamında Narin'in cesedini amcasıyla beraber çuvala koyduğunu söyledi. Fakat savcılık ve mahkemede tek başına taşıdığını söylemişti. Bu çelişkili açıklamalar yüzünden Bahtiyar'ın doğruları anlatmadığı ve cinayetteki konumunu saklamaya çalıştığı düşünülüyor. Bahtiyar'ın çıkarıldığı ceza hakimliğindeki ifadesinde amca Salim Güran'ın "Arif'in kızını öldürdüm, sen de alıp yok edeceksin yoksa ailenle birlikte seni de öldürürüm" diyerek kendisini tehdit ettiğini iddia eden Bahtiyar, çocuğu kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklanmıştı. Narin'in annesi Yüksel Güran'ın savcılıkta verdiği ifadede soğukkanlı ve sakin davrandığı belirtilirken hakkındaki tüm iddiaları reddetti. Sorulan birçok soruya da bilmiyorum, görmedim şeklinde cevaplar verdiği söyleniyor. Amcayla bir ilişkisi olup olmadığı sorusuna ise böyle bir şeyin kesinlikle olmadığı ve bu iddialardan utanç duyduğunu belirttiği söylendi.
Narin'i kim öldürdüyse Allah belasını versin demiş. Amcayı üç kez araması konusundaysa birincisinde yanlışlıkla aradığını, başka da aramadığını söylemiş. Savcının telefonu başka birinin kullanıp kullanmadığını sormasınaysa hayır dediği ancak diğer iki aramayı açıklayamadığı söylendi. Narin'in abisi Enes Güran'ın da ifadeleri kafaları karıştırdı. Olay günü akşam dörde kadar uyuduğunu, uyandığında kayıp haberini alıp aramaya çıktıklarını söyledi. Savcılık ifadesinde ise bu ifadeyi değiştiriyor. Anne babasıyla yaptığı WhatsApp görüşmelerini de inkar ediyor abi. Genel olarak hiçbir şey hatırlamadığını söylüyor. Gözündeki morlukla ilgili soruyaysa tarlada Narin'i ararken mısır koçanlarının her tarafına geldiğinden bahsetmiş ancak bir hastanede kimliği belirsiz çocuk ihbarı üzerine gidip Narin olmadığını anlayınca da kendisini yumrukladığını, bu sebeple mi olduğunu bilmediğini söylemiş. Ancak bununla da bitmiyor. Abinin kolunda ısırık izi, sırtındaysa tırnak izi var. Ancak bunlar için de kimseyi suçlamıyor. Genellikle kendi kendine zarar verdiğini söylüyor. Ağlarken kolunun üzerine kapanıp kendini ısırdığını belirtmiş. Tüm bunların yanı sıra abi amcasından yana gönlünün çok rahat olduğunu da dile getirmiş. Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunmasından sonra engelli beş yaşındaki ablası Tülin'in de iki bin dokuz yılında şüpheli bir şekilde öldüğü ortaya çıkınca Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı küçük kızın hayatını kaybettiği Çocuk Hastalıkları Hastanesi Arşiv ve Dokümantasyon Birimine yazı yazarak geriye dönük hastane kayıtlarını istedi. Tülin'e uygulanan tedavi, radyolojik kayıtları, tahlil ve tetkik sonuçları ile hangi teşhisin konulduğu ve nasıl bir tedavi uygulandığı, ölüm nedeninin kayıtlara nasıl geçtiğine dair belgeleri istendi. Jandarmaya gönderilen yazıda beş yaşındaki Tülin'in hastane kayıtlarına hastalığa bağlı doğal ölüm olarak geçtiği bildirildi. Vücudunda travmatolojik bir bulguya rastlanılmadığı, ölümünün herhangi bir darp ve cebir izine bağlı olmayıp, akciğer enfeksiyonuna bağlı solunum yetmezliği ve zatürre sonucu hayatını kaybettiği bilgisi yer aldı. Otopsi yapılmadan doğal ölüm olarak kayıtlara geçtiği için defnedilen Tülin Güran'ın ölümüyle ilgili tüm kayıtlar aslı gibidir yapılarak Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmek üzere Jandarma Komutanlığı'na gönderildi. Başsavcılığın şüpheli bir durum tespit etmesi halinde Tülin'in de mezarının açılarak soruşturma başlatılabileceği, ancak gerek görülmediği halde incelemenin soruşturmaya dönüştürülmeden tamamlanacağı ifade edildi. Maalesef ülkemizde sık sık bu ve benzeri durumları yaşamaya devam ediyoruz. Tam on dokuz gün boyunca Narin gibi bir kızın, yani narin bir kızın nerede olduğunu araştırdık durduk. Ancak en sonunda aynı bölgede çok yakın bir yerde derede gömülü olarak bulundu. Bunlar gerçekten herkes için sindirmesi çok zor durumlar.